Herkese merhaba. Bu videoda voiceover yapmaya karar verdim altyazıdansa. Belki biraz daha kolay olacak benim için. Ve bu videoda birçok bisiklet sürme anı, biraz market turu ve en önemlisi yaban mersini toplayacağız. Hava inanılmaz güzel. Evden çıkıyorum. Birkaç gün önce şirkette olduğum için bisikletimi içeriye bırakmıştım. Ama normalde dışarıya bırakıyorum. Kapımı kilitliyorum ve asansörle aşağı iniyorum. Bu yol her gün kullandığım, markete veya okula giderken bisiklet sürdüğüm yol. İş saatlerinde çok yoğun oluyor bu yol. Bugün hava inanılmaz güzel. Video boyunca sizi çok fazla bisiklet turuna çıkarıyor olacağım. Ama bence çok keyifli. Neredeyse markete ulaşıyorum. Genelde hep bir yer buluyorum bisikletim için ama bazen gerçekten bu park yerinin çok dolu olduğu zamanlar oluyor. O zamanlar biraz dışına bırakmak zorunda kalıyorum.
Bisikleti kilitledikten sonra giriş yapıyorum. Burada her zaman en küçük sepeti seçiyorum. Sonra da pişman oluyorum neden daha büyüğünü almadım diye. <laughs> Ve neredeyse alışverişi bitirdikten sonra biraz video çekmek aklıma geliyor. Ve çıkıyorum. Bu bisiklet kilidim galiba biraz eskidi. Yenisini almalıyım. Eve geri dönüyorum. Buradaki ışıklarda her zaman kırmızıya denk geliyorum. Kış yaklaştığı için ve bisikletimi kışın neredeyse hiç kullanamayacağım için biraz üzgünüm. Bu yüzden her fırsatta bisikletimi kullanıyorum. Akşama böyle bir sofra hazırlıyoruz ve biraz kart oyunu oynuyoruz. Ben aslında hiç iyi değilimdir kart oyunlarında. Ama sabah da oynuyoruz. Biraz Türk kahvesi yaptım. Hava yine çok güzel.
Ve cumartesileri kurulan bir açık pazara gidiyoruz. Yani Türkiye'dekiler gibi değil ama en azından daha taze ürünler ve çeşitlilik oluyor. Ve tabii ki bisiklet sürüyorum. Ve markete ulaşıyoruz. Gerçekten çok kalabalık. Ve evet, bu kalabalık hali. <laughs> Hem hava güzel olduğu için hem de market açıldığı için. Gerçekten çok farklı şeyler satıyorlar. Hepsini çekemedim ama bunlar taze sebzelerdi. Ve öğle yemeği yemeye gidiyoruz. Nehrin kenarında böyle banklara oturup öğle yemeğimizi burada yiyoruz. Ve teknesi olan insanlara gidip özenmek için ufak bir yürüyüşe çıkıyoruz. Hem şehri bu açıdan da görmüş oluyorum. Karşıda görünen en büyük kilise. Ve yavaş yavaş geri dönüyoruz. Ufak tatlış bir ördek ailesi.
Aklımda olan birkaç şey için alışveriş merkezine uğruyoruz. Onlardan birisi tartı. Bir diğeri de blender. Sonrasında eve geri dönüyorum. Ve tabii ki bütün yol bisikletle. İstanbul'da bisiklet sürerken hep doksanlar Türkçe pop dinlerdim. Buraya ilk geldiğimde de öyle yaptım. Ama şu sıralar nedense hep Yunanca şarkılar dinliyorum. Ve çok eğlenceli oluyor. Bu şehirdeki binaların dört kattan fazla olmaması gerçekten çok güzel. Eve geliyorum. Posta kutumu kontrol ediyorum. Ertesi gün kahvaltımı yaptıktan sonra yaban mersini toplamaya çıkıyorum. Hava aslında yağmurlu değil ama ben ince bir yağmurluk giydim. Çünkü gideceğim ormanda çok fazla sivrisinek var.
Yaban mersini toplamaya gideceğim orman bisikletle yaklaşık beş on dakika uzaklıkta. Pazar sabahı olduğu için neredeyse kimse yok sokakta. Ve ben şehrin bir ucundaki bir ormana geliyorum aslında. Özellikle pek kimse gelmiyor diye tercih ediyorum. Bisikletimi ormanın girişindeki bu küçük yere bırakıyorum. Ve devamını yürüyerek tamamlıyorum. Ormanın hemen girişinde böyle bir göl var. Ve bu yol biraz portal gibi bir yol. <laughs> Çok sık ağaçların arasından dar bir patika ama sonrasında geniş bir arazi açılıyor. Bu yüzden portal diyorum bu yola. Bu ormanda gerçekten inanılmaz fazla mantar çeşitleri, inanılmaz fazla böcek çeşitleri ve birçok yaban mersini mevcut.
Üstü kırmızı kaplı olan mantarlar sanırım çok zehirliymiş. Ve yaban mersinlerine ulaşıyorum. Hemen toplamaya başlıyorum. Ve İsveç'e taşındıktan sonra öğrendiğim bir gerçek. Yaban mersinleri aslında markette satılan gibi değil. Doğada organik bulunan yaban mersinleri çok daha küçük ve içleri kıpkırmızı. Ki topladıktan sonra ellerimin halinde göreceksiniz. Ama bir yandan da markettekiler kadar şekerli değiller. Daha ekşi diyebilirim sanırım. Ama çok lezzetli. Normalde yaban mersini toplamak için satılan özel aletler var. Ama onları çok efektif bulmuyorum. Yerde yetişen bir bitki olduğu için birçok örümcek var. Ve onlar için de muhteşem bir ağ kurma alanı aslında. O yüzden hep en güzel yaban mersinleri ağların altında oluyor. Ellerimle toplamayı tercih ediyorum çünkü yaban mersini toplama aletleri çok fazla yaprakları koparıyor ve temizlemesi çok zor oluyor. Elimden büyük bir mantar. Ormanın biraz daha ilerisine gidiyorum.
Burada telefonu eski bir ağaç kütüğüne dayayarak tripod görevi sağlıyorum. Ve sivrisineklerden korunma outfitim. Gerçekten sadece ellerim açıkta kalsa bile ellerimi ısırıyorlar. Sonradan temizlemesi kolay olacağı için bu yemek taşıma çantamı kullanıyorum. Sanırım ormanda yaklaşık iki buçuk saat kalıyorum ve yine de bırakamıyorum. Böyle ağaçlardan yapılmış bir kulübe buluyorum ve geri dönmeye başlıyorum. Şimdi sıra bunları yıkamakta. İçinde birçok örümcek olduğuna emindim ama sanırım ben eve gelmeden çıktılar. Biraz yapraklarını ayıklamaya çalışıyorum. Ve bu işlemi yaklaşık altı yedi kere tekrarlıyorum. Ve sonunda biraz reçel yapmaya çalışıyorum ama sanırım marmelat oldular. Yine de inanılmaz lezzetli.
Kahvemi yapıyorum ve videonun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.